Kara kufa ya yedim, yapıyorsun, yapıyorsun. Elektrik kesiyor musun? Yerdesin, yerdesin. Elektrik yapıyorsun. Örümcek adam da seni yapıyorsun. Örümcek adamlar yok musun ki? Sana şimdi yok mudur? Seni yapmışsın. Yakmalarını, çakmakları yakmak yasak. O zaman kara kufa seni yiyebilir. Kara kufa seni yiyebilir, bilir, bilir. Seni yerse, seni yerse. Örümcek adam yardıma gelebilirse. O zaman yağmurlar size bakmay. İstemin yakmaları yakmalısın. Yap.